Dediğimiz gibi böyle perakende satışlarda tek olarak sattığımız zaman şöyle bir hurmayı 10 lira yazıyoruz, söylüyoruz veya istiyoruz. Teraziye de koyduğumuz zaman kilosu 250 lira. Bu hurma ortalama 7 TL geliyor. Biraz daha büyükleri o zaman 8 liraya. Mesela bu 8.50 kuruş geldi. Yani böyle 7 lirayla 10 lira arasında geliyor bir hurmanın tanesi. Biz genelde kilo işi satıyoruz. Yani tane işi bazen müşteriler böyle yoldan geçerken bir tane alabileyim dediği zaman tabii ki eskiden hani bir tane ikram ediyorduk ama şu anda bir hurma 10 liraya bile tanesi geldiği var yani. Böyle tane işi isteyen olursa bazen 10 lira, 8 lira veya tartarak da fiyatını söyleyerek verebiliyoruz. Ama bizim genelde satışımız kilo işidir. Böyle satışlarımız. Ya geçen sene yani 1 lira 2 lira alıyorduk bir şey bu Kudüs hurmalarından. Tabii ki fiyatlar artınca rakam da artıyor yani şu anda. Ya genelde şimdi mesela insanlar bütçesine göre alışveriş yapmak istiyor. Eskiden bunlar biz hep kilo işi satardık. Bize geldiği zaman hep böyle bir kilo ondan bir kilo ondan. İnsanlar şu anda bütçesine göre alıyor. Hani tane işi demeyelim de zaten insan bakıyor cebinde 50 lirası 60 lirası var. Bana diyor 50 liralık 60 liralık 100 liralık hurma ver diyor. Yani bir kilo hurma, iyi hurmalar şu anda 250'ye, 280'e, 220'ye, hani 50 liradan başlayıp bu fiyatlara hurma var. Ya şöyle oluyor aslında, hani vatandaşın tepkisi şimdi 10 lirayı gördüğü zaman aslında tepki gösteriyor. Tepki gösteriyor 10 lirayı gördüğü zaman ama yani esnaf olarak da baktığınız zaman bir hurmayı öyle para almadan verse çok maliyette kaybı oluyor yani. Daha önceler dedim ya, geçen sene 1 lira 2 liraydı tanesi. Bu sene şimdi ona öyle yazıyor ki hani insanlar aldığı zaman hani en azından karşılığını almış olalım diye. Ama müşteri olarak baktığın zaman da tabii ki 10 lira bir hurmanın tanesi olur mu diye. Yok, Ramazan'la kaynaklı olarak bir şey değildir bu. Hurma genelde dışarıdan gelen bir üründür. Genelde bu dolar üzerine baz alarak satılıyor. Hani Ramazan çıksa da şey etmese de eğer dolar bazında çok farklı bir oynama olmasa bu hurmalarda da çok fazla fark olmuyor. Eğer dolar da artış olursa ister istemez bunlar dışarıdan geldiği için üzerine de fiyat farkı biniyor yani. Geçen yıla baktığımız zaman tabii ki talepler bayağı düştü yani. Yani diğer yıllarla kıyasladığımız zaman bizim satışımız yani yarı yarıya fark var diyebilirim yani. Bu da geçen yıl atıyorum bu 250 liraya sattığımız hurmalar tam olarak bilmiyorum şimdi ama yani 120, 130, 150 lira civarında kilosunu satıyorduk. Bu sene 200 lira, 250 lira bandına çıktığı zaman insanlar bizim de satışımız diğer senelere kıyasladığım zaman yarı yarıya düşmüş oluyor.